Evet arkadaşlar, bugün sizin için seçtiğim bu soru gerçekten özel bir, özel bir soru. Ee, çözümünü çok beğeneceğiniz bir soru. Ee, zorlanabileceğiniz, karşınıza geldiği takdirde yap- yapmakta zorlanabileceğiniz bir soru ama tekniğini görürseniz ve bu tekniği oturtursanız birçok soruda çok rahatlıkla yapabileceğiniz e, tarzda bir soru. Başlayayım anlatmaya. Şimdi öncelikle on üzeri dördü çarpanlarına ayıralım. Asal çarpanları iki ve beş. iki ve beş olduğu için A, B, C'nin çarpımı iki üzeri dört ve beş üzeri dört şeklinde. O halde arkadaşlar A iki ve beşin kuvvetleri şeklinde olabilir. Çünkü çarpmada tabanlar aynısı, üstler toplanır olacak. <clears throat> Bunları isimlendirelim mesela biz. X diyelim buraya, Y diyelim. Sonra B için aynı şekilde Y de, pardon, aynı şekilde Z, Y mesela ne olsun? T diyelim. C için de mesela M diyelim ve N diyelim. Peki çarptığımda demek ki sonuç iki üzeri dört ve beş üzeri dört olacaksa çarpmada tabanlar aynı, üstler toplanır mantığından X, buradaki Z ve M dört olmalı. Aynı şekilde şöyle indirirsek Y, T ve N de dört olmalı. Arkadaşlar toplamları dört olan e, üç tane sayı var burada. Bunu permütasyonda, tekrarlı permütasyonda oyuncak soruları var. E, bilir misiniz bilmiyorum. Şimdi onu detaylı olarak anlatayım. Mesela burada bakın arkadaşlar, e, dört tane çocuk var. Pardon, dört tane oyuncak var. Şunu hatta kırmızıyla yapalım. Burada dört oyuncak var. Nasıl dört oyuncak var? Bunu mesela bir, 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 bir şeklinde yazalım. X, isimleri X, Z ve M ile başlayan üç tane çocuk var. Bu üç tane çocuğu birbirlerini tırmalamasınlar, kavga gürültü çıkmasın diye aralarına iki tane paravan atarsınız. O halde dört oyuncak var. ikide ne var arkadaşlar burada? ikide paravan var. iki paravan. O halde bu tekrar permütasyon. dört, iki daha altı. Yani dört oyuncak üç çocuğa <clears throat> kaç değişik şekilde dağıtılabilir sorusu. altı faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyeldir bu sorunun cevabı. O halde ne diyeceğiz?
altı faktöriyel altı çarpı beştir. Çarpı dört faktöriyel, yani buradan on beştir. Aynı şey bu yan taraf için de geçerli arkadaşlar. Onun için de on beş durum var. O halde ilkinden on beş durum var. İkinciden de on beş durum var. Çarparsam çarpım iki yüz yirmi beş olarak bulunmuş olur.